Ee, site içerisinde bir bloktan kendi evime gelirken benimle birlikte benim arkamdan polis siteye girdi ve direkt benim yanıma geldi.
Hı hı.
Nereye gidiyorsun deyip bana hakaretler savurdu. Ben de bu üslupla benimle konuşamazsınız söyledim ve daha büyük hakaretler etti.
Hı hı.
Sonra yanıma gelip benden kimlik istedi.
Hı hı.
Kimliğin yanımda olmadığını söylediğim zaman araçtan inip yürü dedi, karakola gidiyoruz. Ben de üstümde şort vardı ve bu şekilde gidemeyeceğimizi söylediğim zaman bana yumruk attı ve ben yere düştüm.
Hı hı.
Daha sonrasında beni Esenyurt Devlet Hastanesi'ne götürdüler. Orada bana darp raporu vermediler. Sonradan e, karakola gittik ve daha sonra ben Beylikdüzü Devlet Hastanesi'ne gittim ve farklı bir darp raporu aldım.
Hı hı.
Sonrasında mahkeme gününü bekledim tabii. Mahkeme günü de olmayınca e, basit yargılama olacakmış. Ben de bundan dolayı size vermek istedim.
Efendim e, nasıl bir darp izi oluştu vücudunuzda?
E, kafatasımda, burnumda, gözaltım, çenem, hatta kolumda hala iz var.
Hı hı.
Bu tarz, evet aynen öyle.
İzler var. Hı hı.
Hala da buramda bir çukur kaldı ve bu kalacak bir şey.
Efendim şikayetçi de oldunuz galiba.
Şikayetçi olduğum mahkeme gününü bekledim.
Hı hı.
Sadece basit yargılama olacağı için ben zaten size vermek istedim.
Hı hı.
Şikayetçi oldum. Evet, ceza alması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bir polis yüzünden bütün polislerin bu şekilde yargılan-, yargılanması, polisler hakkında kötü bir şey düşünülmesini de istemiyorum.
Hı hı. Evet.
Ben sadece bunun ceza almasını istiyorum. Yüzümdeki darp izleri zaten buradan belli oluyor. Bu zaten bayağı üzerinden geçmiş hali.
Dudağımın içi parçalandı, kollarım. Bakın kafatasında görüyorsunuz zaten darp izleri ve bunlar hala geçmedi, duruyor.
Hı hı.
Bakın burada yanıma yaklaştı.
Buyurun.
Burada bana kimlik soruyor ve şortu çıkart değiştirmem gerektiğini söylediğim zaman zaten direkt beni darp ediyor. Görüyorsunuz siz de.
Ben.
Bu arada bu görüntü benim gerçekten olaydan üç hafta sonraki görüntüm yani.